Touch Guy.
Yıldız gücü yani. Aksesuar diyorum. Ya keşke yükseltmeseydik. Karakter de çıkabilirdi bunlardan.
Abi.
Ne oluyor? Ve Amber geliyor.
Ben bunu biliyordum.
İnanılmaz.
Ben bunu biliyordum. Bugün bana
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren.
Ben Asil.
Bugün efsane bir videoyla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bu video hiç görünmedi. Dünyada yok valla.
89 tane kutu.
Arkadaşlar 88 olur ama biz 89 yani. Tam 89 yani.
Öncelikle şöyle bir şey deneyeceğim. İlk kötü Colette'yi alırsam buradaki Colette mega kutu mu olacak diye buna bakacağız. O zaman
İnşallah hesap bağlanmaz.
ilk Colette'yi alın diyor. O zaman ilk Colette'mizi alıyoruz.
Oo Colette.
İnanamadım, Colette çıktı. Neyse arkadaşlar.
Abi Star Poco'yu ben almak istiyorum valla. Hadi sen al Eren. Arkadaşlar Eren tıkladı.
Karakter çıka çıka döne döne bir hal oldu. İlk kutuda 5 yazdı.
Altın. Big Box.
Büyük kutu 81 altın, bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı. Rozet paketi. Ne geldi?
Aç bakalım rozet bakayım.
Oo, Carl falan, Jackie falan. Bunu Colette'ye vermek istiyorum.
Kime verelim? Hepsini Colette'ye şu an. Ben de biraz açayım.
Karakter çıkmadı sürece.
Altın.
Hadi altı.
5 geldi. Altın. Bas. 51. Bir şey gelmedi.
Colette.
Colette. Aç bakayım biraz. 48. Ah be.
Abi bunu da verelim Colette'mizi.
En altta, en altta.
Yok.
Biraz ben açayım.
Ben de mega kutuyu alırsam sevinirim.
Tamam. Mega kutuya kadar açıyorum.
Kutu gelir inşallah. Kutuyu açtım.
Mega kutuyu açtı. 5 geldi. Niye bir şey çıkmıyor diyoruz.
Abim bir şey çıkmıyor mu? Sonda çıkacak arkadaşlar.
Çıkmamakta ısrarlı. Kaç yazdı göremedim. 59 yazmış. Daha çok başındayız şu an.
Abi şu mega kutuyu da açayım.
Açtı 5. Niye çıkmıyor Supercell?
Abi Emze'ye bakabilir miyim bir? Kutuya basma. Emz'i merak ettim. Ay Emz diyorum Colette.
Hangi karakterlere basalım?
Colette'ye basabilir miyiz?
Colette Kaltayla basalım.
Maxlayalım onu. O 3000.
Colette'yi 5 yaptık. Daha 62 kutu var. Neredeyse yere başlamışız. Bir kutu. 96 ne ya?
Abi neden karakter çıkmıyorsun? Alt tarafı Piper Fuzen çıkacak.
Çıkmıyor. Evet, daha Piper ve B yok. Sinirlenmeye başladım.
Ben de.
Abi mega kutuyu da açıyorum.
Aç. Allah Allah. Çok ilginç şeyler oluyor şu an.
Arkadaşlar altınımız çok fazla şu an. New pin'i de alalım yani şeyi. Bunları almadan geçmiyoruz. 30 altın biliyor bir de şaka gibi. Colette'yi birazdan yükselteceğiz arkadaşlar.
O kadar kutu açıyoruz. Boşuna bunlar.
Mega kutuyu açtım direkt.
5 yazdı.
Bunu da açayım.
Büyük kutuyu da aç. Bir şey çıkmıyor.
Al.
Biraz sakin.
Şeyine. Colette'yi yükseltebilir miyiz?
Tamam, yükselteceğiz. Niye bir şey gelmiyor?
Evet.
5. Delireceğim artık ha.
Arkadaşlar neden çıkmıyor?
Bastım gitti. Şu an karakter çıkmıyor.
Bastım.
Oyun bug'a girdi.
Bir çıkalım tekrar gelelim.
Ve biraz markete uğrayalım. Arkadaşlara uğrayalım. Bakalım neler varmış. Şunları alalım. Gene açalım.
Ben alayım o mega kutuyu.
Al bakayım. Sanki bir şey çıkıyor. Vallahi çıkmadı.
Arkadaşlar ne oldu ya?
34 kalmış.
Arkadaşlar ben lazım.
Biz sanki şu an boşu açıyoruz gibi geldi.
Arkadaşlar şu an bayağı bir altınımız oldu.
Ve Piper geliyor arkadaşlar sonunda.
Piper.
Bir an boş çıkacak sanmıştım.
Arkadaşlar fazla altınımız var, size söylemiş olayım. Şimdi yeni aldım.
Bir yükseltme yapalım.
Oha 5000. Aa gümüş skin alalım arkadaşlar, ne yükseltmesi? Ne skinimiz var mı?
Şimdi yükseltmek lazım. Sen neye yükseltmek istiyorsun? Bence bir Colette'yi basacağız.
Colette. 7 oldu.
Başka neyi yükseltmek istiyorsun? Bak iyi seç.
Ben bir karakterimi maxlamak istiyorum böyle, Rico.
Bunu maxlayabiliyorsun.
Tamam maxlansın. Arkadaşlar ikinci aksesuar da var.
Evet.
Neyi maxlamak istiyorum arkadaşlar, güzel soru.
Gale mı Nani mi?
Nani?
Birini basayım. Nani'yi mi basayım? Ben açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gene çıkmadı. Şurada Colette veriyorum. 8 oldu Colette, çok güzel. Bir kutuya basamadım.
Arkadaşlar ben de geldim.
36 altın. Hemen bulun güzel.
Oo, berber seker.
Kötü aksesuar sanırım bu. 51. Bunun diğer aksesuarı da çıktı.
Oo, Touch guy.
Yıldız gücü yani. Aksesuar diyorum. Ya keşke yükseltmeseydi. Karakter de çıkabilirdi bunlardan. Ne oluyor?
Abi.
Ve Amber geliyor.
Ben bunu biliyordum.
İnanılmaz.
Ben bunu biliyordum. Bugün bana Amber çıkacaktı.
Kutudan 17 mi yazdı? Ciddi olamazsın sen. Kutudan 17 yazdı.
Kutudan 17 yazdı. 6 geliyor. Deliriyoruz. Deliriyoruz. Ve bir de geliyor. Çıldırıyor ortalık. Ortalık şu an coştu. Ortalık coştu. Hemen karakter yükseltmesine devam. Gale'ın basayım ya. Oğlum kafayı yedim ben şu an.
Özgür gireyim ne çıktıysa.
Evet, neye basayım?
Bir karakterimizi hemen maxlamamızı isterim ben.
Bul max olmak istiyorum.
Bunu maxlayabiliyor muyuz?
Basalım. Mesela Bro da basalım. Yok, maxlanmıyor.
Basalım onu.
Kim basalım? Mantıklı seç bak.
Kim maxlanıyor? Bilmiyorum ki arkadaşlar.
Jackie. Bence biraz daha bekleyelim.
Tamam. New pin'i aldık. Abi ne çıksın ya?
Yani bunu kime vereceğimi sormayacağım.
Amber. Yani artık çıkmaz diye düşünüyorum.
Bu sefer de 5 yazacak. Ya niye öyle yazdı? Ben istemiyordum yalnız, biliyor musun?
300. Tamam arkadaşlar, artık bitiyor gibime geldi.
Öncelikle Pinpack'i alıyoruz. Sonra da Trixie Colette'yi alıyoruz. Ama skin güzel ha, ne yalan söyleyeyim. Büyük kutu 60. Altın. 500 altın aldık. 500 güç puanını tabii ki tike veriyoruz. Ve son kutudan da 5 yazıyor. Bence mükemmeller ötesi bir açılım oldu.
Bunu da Amber'a verelim artık.
Elim çarpıyormuş.
Oo abi bir yükseltme yapabilir miyiz?
Şimdi yükseltme.
İnşallah şey o.
8. Çok iyi. Mortis'i basalım mı? Bence güzel olabilir.
Frank'i basalım. Benim Frank'im 20 rütbede az ya.
Mortis'i basayım mı? Piper'ı basayım.
Piper bas.
Başka? Aksesuar için mi? Hangisinin aksesuarını istiyorsun mesela? Dynamike'ın mı? 8-Bit'in mi?
Arkadaşlar ben burada şaşırdım. Aa, Dynamike'ın aksesuarını çok isterim.
O zaman basalım Dynamike. Kaldı 1429 altın.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik diyelim o zaman.
Ama bir şey de basalım yani burada. Ayıp oluyor böyle.
Yani Mortis.
7 yapalım. Mortis aksesuarı açıldığında
Bunu Gale'da basalım, ayıp olur. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik artık. Ya da şunu da basalım.
ben bu videoya like atmayana hiçbir şey demeyeceğim.
Basalım basalım basalım. Tamam, altımız bitti arkadaşlar.
Yani video böyle bir şeydi ama umarım beğenmişsinizdir.
Videonun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Yani adamın iki aksesuarını çıkardık bunu.
Yıldız gücü.
Yıldız gücünü.
İki aksesuar var zaten.
Bir çıktı. Colette çıktı aksesuarıyla beraber.
Amber.
Yani bu işe ne diyorsunuz ya? Bir like atıp abone olmayan da ben bir şey demiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ve çok güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Skorda da açılım da geliyor. Haberin olsun.